İnsani olmak da mümkün, cani olmak da mümkün. İnsanlara neden o çocuk anlamaz? Birinden görmüştür. Bir şeyi izinsiz almak böyle yapılır. O da gelip onu yapar. Ha, eğer o çocuğa başka bir insan olsa belki tekme tokat da dalabilir. Bu ülkemizde yaşanabilir. Yaşanan şeylerdir yani. Şahit olmadığımız şeyler değil yani. Ama o çocuk eğer bir daha öyle bir şey yapmayacak ve istemeye de yüzü olmayacak. Ama ona değer veren insanlar onu destekledikçe o hırsızlık yapmayı değil, insani kalmayı seçecektir. Demek istediğim bu. İnsani kalmak, vicdani ve doğru davranış. Çocukla kendini bir tutarsan yanılırsın. Çocuğun seviyesine de inersen o zaman büyük insan olursun. Yaşlının zaman zaman saçmaladığı zamanlar da olur. Ha, yaşlı saçmalayamaz diye bir şey yok. Yaşlı da bir yerden sonra saçmalayabilir. O zaman yaşlının seviyesine de bir çıkmak lazım yani. Bir kardeşime dedim işte sordu abi demesen yorumuna, ben de videosuna yorum yaparken abi demesen senden küçüğüm diye yazdım. Ya sen kaç yaşındasın abi, yine saygımdan abi diyeyim. Dedim kardeşim vallahi kimi 20 diyor, kimi 24 diyor, kimi 30 diyor. Sen kaç görüyorsun? Yani dedi ben 20 yaşındayım işte. Evet, insanlar yaş önemli değil. Önemli olan bilgi sahibi olmak, insani psikoloji, psikolojik ve sosyolojik varlığın farkında olmak. Yani işleyen bir beyne, işleyen bir yürekle insanların seviyesine inebilmek. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii digo heya digo pirseka mezinê me heye digo aqilê pîrê me, aqilê mîrê me, aqilê nizam heşa heşa mezinê sikinê heşa xuşkê min ê bira. Gi yek e digo. Ancak deve hendekten düşünce çoğu insan neler kaybettiğini o zaman anlayacak. O zaman da iş işten geçti. Deve mırdar olacak. Yapacak bir şey yok kardeşler.